Dördüncü kısım. Bizi saran havanın uğradığı tabii değişiklikler. Ey aziz! Hikmet ehlinden olanlar diyorlar ki, havada normal ve anormal bir seyrin zıttına bir takım değişmeler meydana gelmektedir. Mevsim ilkbahar olunca hava ılıman yani mutedil olur. Yaz olunca sıcak, güzün ılımana yakın ve kış olunca da soğuk olur. Mevsimlerin sıcaklıkları ve özellikleri iklimlere ve ülkelere göre farklıdır. Astronomlar bu ayrılığın sebebini şöyle açıklıyorlar. Mevsimler güneşin mevcut hareketlerine göredir. Mevsimler güneşin ilkbahardan başlamak üzere Koç, Boğa, İkizler burcunda olduğu zamanlar ilkbahar, Yengeç, Arslan ve Başak burçlarında olduğu zamanlar yaz, Terazi, Akrep ve Yay burcunda olduğu zamanlar sonbahar, Oğlak, Kova ve Balık burçlarında olduğu zamanlarda kış olur. Mevsimlerin birbirlerine göre farklı ve değişik olmalarına sebep de güneşin tepemize olan yakınlığının durumuna bağlıdır. Yaz mevsimlerinin sıcak oluşu, memleketimizde güneş ışınlarının başımızın üzerinde dik gelmesi ve bu sebeple çok ısınması, gecelerin kısalığı sebebiyle de az soğumasıdır. Asla güneşin arza yaklaşması ve uzaklaşması sebebiyle değildir. Hatta güneş 2 Temmuz'da yerden en uzak noktada, 3 Ocak'ta da en yakın noktadadır. Not olarak belirtelim ki, güneşin en uzak noktadayken yere olan uzaklığı 152 milyon, en yakın noktada 147 milyon kilometredir. Güneşle yer arasındaki ortalama uzaklık 149,5 veya 150 milyon kilometredir. Güneş ışınlarının düştüğü yerler bazen düz bir şekil veya ona yakındır. Güneş ışınlarının dik geldiği yerler sıcak, yan geldiği yerlerde soğuk olur. Yazın güneş ışınları ok gibi veya ona yakın bir şekilde düştüğü için memleketimiz sıcaktır. Kışın ise güneş hadid, yani en alt noktasına iner ve arza yakınlaşır. Bu sebeple de memleketimize gelen ışınları zayıf ve havada soğuk olur. Halbuki yazın güneş yükseldiği zaman tam başımızın hizasına veya ona yakın bir duruma gelir. Kışın ise baş hizamızdan uzaktır. İlkbahar ve sonbaharda ise sözünü ettiğimiz soğuk ve sıcak durumlarda olmayıp bunların arasında olur ve havada mutedil olur.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir, yorum yazabilir ve diğer videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.